Ve günün ilk Skype bağlantısıyla şimdi karşınızdayız. Suat Umurhan bizlerle birlikte olacak. Kendisiyle beraber hem Dünya Kupası'nın hem de Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın gündemini konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Ben de teşekkür ederim. İstersen Dünya Kupası'yla başlayalım. Gündemimiz aslında daha çok oraya doğru gidiyor. Şu anda aslında Valencia'nın çok haberlerini okuduk. Biraz Fenerbahçe ile bağlantılı gitmek istiyorum. İlk karşılaşma Ekvator-Katar karşılaşması ve gerçekten tüm dünyayı Ekvator'u sevindirse de Türkiye'yi de çok sevindirdi. Çünkü Süper Lig'den bir oyuncunun bu kadar başarılı bir performans göstermesi hepimizi ekranlara kilitledi. İlk önce bu karşılaşmayla başlayalım istersen, sonra da Enner Valencia'nın performansı ile ilgili senden yorum alayım.
Belki de turnuva tarihinin en kağıt üstünde zayıf iki takımının açılış maçıydı. Gerçekten e, hani futbol severlerin bir Arjantin'i, Brezilya'yı, ne bileyim Hollanda'yı, İngiltere'yi görmek isteyeceği bir maçta Katar'la Ekvador karşı karşıya geldi. E, burada Valencia'nın performansı aslında bizim de biraz daha hani e, mutlu olmamıza, en azından maçla bir bağlantı kurmamıza sebep oldu. Valencia gerçekten e, maç boyunca, tamam Katar çok zayıf bir takımdı. Katar'ın ilk kırk beş dakika futbolla uzaktan yakından alakası yoktu. Kalecisi zaten garip garip çıkışlar yapıp üç dört tane yumruk vurmaya çalıştı falan. Bunların akabinde de penaltı golü geldi ama Valencia'nın performansını bence maçtan ayırırsak çok başarılıydı. Özellikle ikinci golde o e, bir adım geriden e, topa e, gelip offside'dan kaçıp o yaptığı kafa vuruşu gerçekten e, hem Ekvador hem de Valencia'nın Latin Amerika, yani Güney Amerika ülkeleri için ne kadar kıymetli bir forvet olduğunu, neden ülkesinin tarihinin en iyi golcüsü olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. E, bu elbette Fenerbahçe için bir avantajdır. Fenerbahçe sezon başında Valencia'yı birinci forvet olarak yazıyorum deseydi kadroya, e, taraftar küplere binerdi. Biraz zorunluluklarla beraber gelen ve oynadıkça attığı gollerle kendine Fenerbahçe'de yer bulan Valencia o çıkışını devam ettiriyor. Süper Lig'de zaten gol krallığında zirvede, hem de farkla. E, bunun akabininde Dünya Kupası'nda gelen açılış maçında, herkesin izlediği maçta gelen goller, e, takımının kazanması, bunun üstüne bir iki gol daha, bir iki galibiyet, bir üst tur eklerse Valencia e, değerini oldukça arttırır. Özellikle bu tarz turnuvalardan sonra Arap Yarımadası liglerinden çok iyi teklifler gelebilir Valencia'ya. Bu hep e, alışılagelmiş bir durumdur. E, Valencia'nın da kontratı ve Fenerbahçe'deki kontratı ve yaşında düşünürsek güzel bir çıkış opsiyonu olabilir Fenerbahçe içinde.
Peki dün oynanan karşılaşmalardan İngiltere-İran karşılaşması da gerçekten çok keyifliydi. sekiz gole sahne oldu. Bu karşılaşmayla ilgili neler söylersin? Bir de senin favorini de öğrenmek isterim.
E, favorim e, Uruguay, açık söyleyeyim. Hani e, sürpriz favorim daha doğrusu. Hani herkesin favorisi belki Arjantin'dir ama benim sürpriz favorim Uruguay bu e, turnuvada. Çünkü birçok yıldızının artık son turnuvası ve birçok yıldızı da otuz beşli yaşların üstüne gelmiş durumda. Hani onlarla beraber belki şampiyonluk olmasa da bir final neden olmasın diyorum Uruguay için. E, diğer tarafta dünkü karşılaşmaya baktığımızda e, Gary Southgate büyük teknik adamlar içinde, yani şampiyonluk favorisi teknik adamlar içinde belki de en zayıf görüneni. Evet, son iki büyük turnuvada final yaptılar ama e, bunun akabinde ortaya koyulan performans böyle özellikle İngiltere'de, oranın tabloid e, medyası da meşhurdur. Böyle yerden yere vururlar insana. E, orada çok da eleştirilen bir isim. Özellikle bu takımla savunma ağırlıklı bir oyun oynattığı için. E, ama Dünya Kupası elemelerinde böyle oynamadılar. Çok gol attılar. Üstüne Dünya Kupası'na da altı gollü sükseli bir başlangıç yaptılar. E, burada belki de biraz e, orta sahada hani Declan Rice'ın yanında Bellingham'ın da oynaması, onun form tutması e, burada da İngiltere'nin gidiş opsiyonunu e, değiştirdi. Belki turnuvanın turnuvanın favorileri de bir, yani bir puanda e, yükselmesine neden oldu. E, bunun dışında zaten İngiltere o biraz baskıyı kırıp topu öne taşıdığı zaman e, rakibin o aralarında gezinen oyuncuları zaten hepsi birbirinden e, farklı kalitede ve etkili isimler. E, Sterling, ne bileyim oynamadı ama Foden olabilir. E, diğer tarafta Saka zaten harika bir performans sergiledi. E, Sterling girer şey e, Rashford girer girmez gol attı. E, bunlar İngiltere'yi gerçekten ilk haftadan bize biraz e, gol yağmuruyla e, nefes aldırdı diyeyim.
Bir de son olarak Dünya Kupası ile ilgili bugünün beklenen karşılaşması ile ilgili yorumunu alayım. Arjantin'le Suudi Arabistan arasında tabii Messi için farklı hikayesi olan bir Dünya Kupası izleyeceğiz bu sezon. Bu karşılaşma ile ilgili de yorumunu alayım.
E, dün Arjantin'in idman fotoğraflarına e, baktım. E, hani yabancı ajanslardan gelen Messi'nin bileğinde, e, abartmıyorum, böyle iki yumurta büyüklüğünde diye tabir edeyim bir şişkinlik var. Ona rağmen idmana çıktı. Çok oynamak istiyor. Onun da artık final turnuvası. Bundan başka turnuvaya katılmayacak büyük ihtimalle. E, o yüzden de bir şampiyonlukla taçlandırıp, çünkü Dünya Kupası'nı alamadığınız zaman dünya efsaneleri arasında olmuyorsunuz. Bunu da bütün oyuncular biliyor. Özellikle Arjantin'de onu Maradona'nın heykellerinin, posterlerinin yanına artık böyle gönül rahatlığıyla elinde bir kupayla koyma hevesi var. E, Arjantin Messi'yi çıkardığınız zaman aslında hiç favori değil ama Messi ile beraber bir numaralı favori oluyor bana göre. E, bu maç gerçekten biraz da herkesin beklediği o gollü şampiyonluğa doğru yürüyen bir takımın maçı olacaktır. E, ben bugün Arjantin'in rahat kazanacağını düşünüyorum ama Suudi Arabistan teknik direktörünün de dün yaptığı açıklamaları unutmayalım. Onlar da bayağı bilenmiş durumda.
Peki Fenerbahçe'ye geçelim istersen. Fenerbahçe'nin yıldızlarına sürekli teklifler yağdığı ile ilgili haberler, haberler yapıyoruz. Son birkaç haftadır özellikle Arda, Szalai, Ferdi ve Crespo'ya teklifler geldiğinden bahsediliyor gazetelerde. Ve yönetim de tabii ki bu teklifleri sezon sonunda değerlendireceğini söylüyor. Bu fikre sen nasıl yaklaşıyorsun?
Şimdi devre arasında yabancı oyunculardan bahsedeyim. Onlara böyle yirmi milyon eurolar, on yedi on sekizler seviyesinde bir teklif gelirse düşünülebilir. Çünkü yabancı transferi şansınız var, bedeller yüksek ama yerli oyuncular için, yani Ferdi başta olmak üzere, Ferdi, Arda, bu isimlere biraz daha tahammül edip, çünkü şampiyonluğa gidiyorsunuz. Şampiyonluğa giderken takımın çok kritik isimlerini değiştirmek olmaz. Büyük hata olur. Bunu geçmişte Beşiktaş örneği geliyor aklıma. Cenk Tosun'u evet çok büyük bir paraya yolladılar. Türkiye tarihinin en büyük transferlerinden biriydi ama sonrasında şampiyonluk kaçtı. E, bu yüzden de Fenerbahçe burada dikkatli olacaktır. Gelecek sezon için ne olacağını ise Jorge Jesus'un Fenerbahçe'deki e, kariyeri belli olacak. Yani kalıp kalmayacağına göre de takımdan istekleri gönderilecekler, bir opsiyonlarını açacaktır onun içinde.
Peki Galatasaray'a da değinelim biraz istersen. Milli araya girdik. Onlar da tam böyle aslında iyi bir performans sergilerken ve takım olmuşken araya girdiler. Onlara nasıl gelecek bilmiyoruz aslında, ilk karşılaşmada göreceğiz. Hani fikstür avantajı olur, avantajı olmaz diyoruz ama sen bu avantaja inanıyor musun? Bununla başlayalım ve aranın sonrasında nasıl bir Galatasaray izleyebiliriz?
Galatasaray tam böyle vitesi beşe e, geçirdi. Ondan sonra tam hızlanacakken otobanda e, hani yeni sürat kuralları daha da arttı. Tam o hız limitlerine e, ulaşacakken bir anda frene basmak zorunda kaldı. E, vitesi üçe aldı diyeyim, böyle yavaş yavaş ellide altmışta gidiyor şu anda oyuncular. Galatasaray için kötü bir durum. E, alışmışken üst üste bu son üç maçtaki o üçgenden çıkmak, sonra Başakşehir Beşiktaş maçlarını kazanmak e, ligde şampiyonluğun aslında anahtarlarından biri. Bu kritik fikstür dediğimizde buydu Galatasaray açısından. Bir de geneli deplasmandı. Deplasmanda daha fazla oynadı. Hem yeni bir takımsınız hem deplasman oynuyorsunuz sürekli. E, bir sürü olaylar, teknik adam yeni. Bu süreci iyi açtı Galatasaray. E, şimdi de yapacak bir şey yok. Bu senenin futbolun cilvesi. E, dinlenecekler. Belki bu dinlenme onlara iyi gelir. Fikstür avantajı şöyle. Lider Fenerbahçe Trabzonspor'la oynayacak. Zor bir karşılaşma. Galatasaray İstanbulspor'la oynayacak. Göreceli olarak kolay ama Galatasaray'ın bu sezon puan kaybı yaşadığı maçlara da baktığınızda hani hep klasik olacak belki ama kağıt üstünde maç kazanılır da sahada öyle olmuyor. Garip garip puanlar kaybedebilirsiniz. Galatasaray'ın şampiyonlukları da hep böyle e, ben kazanacağım dediği maçları, kazanacağım, rahat yenerim dediği rakiplere kaybettiği puanlarla kaçtı. O yüzden de hani biraz bekleyip görmek lazım.
Lig için daha erken, daha yeniden başlayacak. Ama Galatasaray'ın en azından bu ligde teknik direktör Okan Buruk'la devam edeceği, bu oyuncu grubundan maksimum fayda alınabileceği şu geride kalan periyotta belli oldu ve o bakımdan taşlar ve güvenler yerine oturdu.
Peki son olarak Cengiz Ünder iddiasını da sorayım. Galatasaray'la birkaç gündür iddialar üzerine okuyoruz. Yine gazetelerde de aynı şekilde.
Hı hı.
Sen bu transfer olasılığını nasıl görüyorsun? Tabii bir de bir yanda da Beşiktaş'ta ilgileniyor. Onun haberini de az önce okumuştum.
Cengiz Ünder'i Türkiye'de demeyeyim, Avrupa'da da istemeyecek takım sayısı çok azdır.
Hı hı.
Bu yüzden Cengiz Ünder'in hele milli takımda attığı gol hala aklımda. O ayak içini kullanması, plasesi. E, bu yüzden Cengiz Ünder Galatasaray'a çok şey katar. Yerli olması nedeniyle o Galatasaray inanılmaz sıkıştı. Mesela Yusuf Demir'i kullanamıyor. Bu açıdan da büyük fayda sağlar. E, istemeyecek takım yok ama Cengiz Türkiye'ye dönecek mi ya da Cengiz'i Türkiye'ye dönmeye ikna etmek için vereceğiniz kontrat uzun süreli ve yüksek meblağlı olacaktır. Bu kulübü nasıl etkiler? Bunu Beşiktaş için de söylüyorum.
Hı hı.
Sadece para üstünden bir yıldızı alma e, hayalleri gerçekten takımlarımızı zora sokuyor. E, bunları da biraz göz ardı etmemek lazım.
Peki çok teşekkür ediyorum değerlendirmelerin için. İyi günler diliyorum sana.
Ben teşekkür ederim. İyi günler, iyi yayınlar.
Suat Umurhan'la birlikte hem milli takımımızı hem Fenerbahçe hem de Galatasaray'ın gündemini kısaca değerlendirdik. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Beşiktaş diyeceğiz. Beşiktaş tedavisi süren Rachid Ghezzal'ın sahalara dönüşü iki üç ayı bulacak.